Hadi devam. Devam. Devam.
Kapalı yere atma.
Bekleme. Çabuk oynayacaksın. Çabuk, çabuk oyna. Sıkışık be evladım. Kafayı çalıştır be.
20-15'lik alanda 7'ye 4 oyun.
Oyna çabuk. Ya oğlum güzel kontrol yapsana ya. Sıkıştı. Sıkıştı. Ah yavrum. Ah yavrum.
Hemen hızlı hızlı başla. Evet, mavi kapmaya çalış. Hemen al kenardan başla.
Hadi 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 hareketli lan lan. Lan neyi seyrediyorsun?
Mavi huniyi bozma. Mavi huniyi bozma. Huniyi bozma. Mavi. Kademeleri kontrollü yap mavi. Başla. Bravo merkez, bravo.
Stop.